Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Aamon oynayacağım. Güne benzine, daha doğrusu akaryakıta gelen o mükemmel zamla uyandım. <laughs> Oha dedim. Ve şimdi hayatıma devam ediyorum. Klasik bir Atlas ölüm vakası. Ölmedi. Güzel, o da olur. Sıkıntı yok. Şunu da vuralım. Vuralım hocam. Hemen burayı kesip yukarıya doğru bir geçiş sağlarsak bunu keser kesmez de size amblemimi göstereceğim. Amblemleri soruyorsunuz. En azından girince şöyle bir tık göstersem iyi olur sanırım. Şöyle bir şey tercih ettim. Baktım yakma giriyorlar ama yakma pek mantıklı gelmedi bana. O yüzden yüksek hasar girmek daha mantıklı geldi. Ve bunu tercih ettim. Şimdi sanırım şunu hemen almam lazım ki iş yapabileyim. Güzel. Bir tanesi gitti bile. Şu da iki. Hemen rotamızı kaplumbağaya doğru çeviriyoruz. Ormancıları kimdi bunların? Saber kardeş. Saber kardeş sıkıntılı bir kardeş tabii ki. Ve öldü yani. Niye böyle bir şey yaptı? Büyük ihtimalle o da bilmiyor. Oraya gitmeye gerek yok. <clears throat> Hemen kaplumbağama geçeceğim. O da Gro'u söylüyor da niye söylüyor o da bilmiyor bence yani. Sadece söylenmek için söylüyor.
Will only color my judgment.
Aşağıda bir ekmek kokusu aldım. Önce gideyim o ekmeği yiyeyim.
My goal
Oha lan. Turşu.
the curse upon my
Adama bak. Adam kaçmak için flash ulti kombosu attı. Yanlış karar ya. O değil şimdi kaplumbağa sıkıntıya girdi.
tax me.
Bunu hemen almamız lazım. Vur. Yüklerim gidiyor. Alo. Vur bakayım bunu. Kanka salsana.
Never told you this, but I see a bright future.
Allah. İyi ki de vuramadım bu arada. Bak bana gelecek. Kafaya taktı bana. Onu oynasana. Oyna ona.
Perhaps I'm born to bear the weight.
Allah aşkına çıkabilir miyiz ya? Allah'ım be bak. Benim oyunumu bitirdin çocuk ya. Üf, ne kadar geri düşürdü beni şu an var ya. Onunla uğraşmak yerine gidip kaplumbağayı alıp oradan çıkıp buff'ları dönseydim şu anda oyun ne haldeydi şimdi ne halde? Şuna bak. Seni bitireceğim lan. Ukraynalı. Bittin oğlum sen. Sen artık yaşamıyorsun, haberin olsun. Vurun bakalım vurun. O artık yaşamıyor.
Şimdi ne kadar gerideyiz? Geride falan değiliz bu arada. Bir tık Terizlalar önde sadece. O da zaten olacaktı şu hallerden sonra. Mavim gitmesin de. Şu anda önemli olan şey o. Hemen maviye gitmem lazım.
Our evil deeds come the greater good.
Hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde güzel. Güzel. Şimdi gidip kimi keselim?
On the battlefield, you
Terizla'ya ya intikam alma duygusuyla hayatımı yaşamaya devam etmek istemiyorum şu anda. Ona bürünürsem büyük ihtimalle kaybedeceğim. Çok uzaktalar hala.
Perhaps I'm born to bear the weight.
Şimdi geliyorum. Güzel. Epey de bir geç kaldım bu arada ama. Ya oradan biraz yük biriktirmekti derdim. Sonra gelip burayı kesmekti. Ama yapacak bir şey yok.
Above the rest,
Şimdi ben ikinci item parlayan asa yapacağım. Hem direkt büyü gücüm artsın hem de ufak bir can almak istiyorum oradan. İşime epey bir yarayacak. Cennet tüyü yaparız galiba da.
glorious.
<clears throat> Sonraki item. Beklesin şimdi.
I'm your guide to the underworld.
Güzel. Güzel de. Böyle yine bizi kesti sanırım. Kesemedi. Manyağımızı attık. Yolumuza devam ettik. Buff var mı? Buff yok. O zaman şunu keseceğiz ilk başta.
Valkyries are always true to their word.
Vur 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 vur. Ya şunların bir tane kazık atıp değişik değişik triplere girmesi beni bitiriyor ya. Umarım ölmezsin genç. Umarım ölmezsin. Öldü mü? Güzel. Akıllı asa sağ olsun. Epey bir hayatımı kurtarıyor. Hemen buraları kesiyoruz.
My goal is simple.
Sonra buff'lara doğru geçiyoruz arkadaşlar.
Upon my
Hoş geldiniz yahu. Tekrardan dakika 6.
evil deeds come
Ama siz yine de hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Terizla'yı kesmem lazım rahatlamam için. Aslansın sen var ya. Sen aslansın aslan aslan. Aslında cennet tüyü yapmasam da olur be. Ayı kestik diyor. Ta kendisi.
People regard me as an
Güzel. Ulti atar mı? Ultisi yok. Gitti burası da. Şeye girelim. Bu buff'ı bizim Alice alsın.
Color my judgment.
Al sen orayı. Bana verdirme sakın. Güzel. Benim ona daha ihtiyacım yok. Hemen şuraları keselim. Şimdi Saber olsam nereye giderim? Buraya çıkarım diyeceğim. Ha, maviye gitti. Aynen, mavisinin olduğunu düşünüyor. Vay garibim benim. Vay benim bahtı karam. Tamam. Onu da yiyorduk da. Flash attı. Grok rap. Ha, sen report değil. Şurada 3 kişinin arasına tank ulti atarken ama şey rap öyle mi? Turşu seni. Feeder. Grok kaç? 1-3 oynuyor. Saber 3-4 oynuyor. Benim hala fake olduğumu sanıyorlar. Videoya girmeden önce orada bir şeyler yazdılar.
My goal is simple.
Fake make dedi. Tamam kanka, en paranoid sensin.
On my family.
Bekle, ben şimdi geliyorum sana. En paranoidin kim olduğunu göstereceğim.
People regard me as an impalpable shadow.
<laughs> En paranoid kim? <laughs> Abi çok kolay kesiyor ya. Çok öndeyim yani. Tabii onun etkisi var yani. Onu... Lan şşş, lafımdan uzak dur. Bak sana insanlık ettik. Bak sana insanlık ettik ha. Helal lan. Beni mi keseceksin? Kesiyordu bu arada. Kankam eyvallah da yani orada bana benim için vakit harcamana bile gerek yok ya. Teşekkürler. Teşekkürler. Aşağıda fight var ama gider miyiz oraya? Hop. Ultiyi de yedi. Change nerede? Change, seni bir görebilir miyim ya bro? Bir tek atmak istiyorum. Öyle bir niyetlerim var ama. Lan oğlum ultiye mi basamadım?
Perhaps I'm born to bear the weight.
Tüh. Bastım sandım ya. Çok yakındı mesafe bu arada ha. Bro bizim red'i de yiyorsunuz bakıyorum da.
I've never told him this, but I do see a bright future in Gushan.
Tek diyemem herhalde ya. Ulti basamıyorum ama hayırlısı oluyor yani. Tek diyemem şu anda onu. Bir şeylerin daha bitmesi lazım.
Oğlum ultim niye gitmiyor benim? Ulti niye gitmiyor? Bak kaç oldu ha? Ha? Başlatmayın şimdi tribinize. Change'i de bir keselim. Bro, bir çık ortaya be. Kötü ulti be bro. Bu arada bitmez arkadaşlar ona göre. Teriza da doğdu. Bekleyin.
Above the rest,
Şimdi vur bitsin. Güzel. Bir Terizla'ya birazcık turşu olduk. Yani gereksizdi yani kaplumbağa varken orada ama Terizla da öyle bir ekmek gibi duruyordu ki orada yani ne bileyim gidip keserim diye düşündüm. Kesemedim. Üzerine orada geri düştüm sonra bir de öldüm falan derken birazcık sadece üstünlüğümüz geç kaldı. Hepsi bu kadar yani. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.